Elhamdülillah demem mesela bir saniye nasıl diyecek? El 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 el. Bu böyle yani. Allahu Ekber diyeceksin. Al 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 al. Bu yani bu. Nasıl diyeceksin ki bunu Allahu Ekber? Biz bu şekilde zikrettik mi eğer? Biz bu şekilde zikrettik mi eğer? Kalpte nasıl Allah sevgisi olacak? Kalpte nasıl Allah sevgisi olacak? Ve masiva Allah'tan başkası kalpten çıkacak. Bizler namazda Allah'ı tefekkür etmezsek eğer, yani cihetten münezzeh olarak, mekandan münezzeh olarak zikretmezsek eğer, bu lafzatullah'ı düşünerek zikretmezsek eğer, bizim kalbimize nasıl Allah'ın sevgisi yerleşecek? Nasıl Allah'ın kudreti yerleşecek? Nasıl Allah'ın azameti bizim kalbimize yerleşecek? Nasıl Allah korkusu bizim kalbimize yerleşecek? Bu şekilde tak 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 bize bir dediğim gibi.